Merhaba arkadaşlar, Cem Oyun'un yeni haberine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta e, mini games'leri nasıl oynayabileceğinizi gösteriyorum. İlk Skywars nasıl oynanır onu göstereceğim. Ne diyoruz şurada? Internal mıdır? Internal mıdır nedir? Hemen server adresi. Bir dakika. Nokta L B S G nokta net yazıyoruz arkadaşlar. İsmini istediğiniz yapabilirsiniz. Şöyle don diyoruz. Ee, aynısı kalıyor. Hemen ben iki dakika şunu sileyim. Zaten bende bir tane var. Sonra size Hunger Games'e nasıl gireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Server adresi sg nokta pardon sg nokta l b s g nokta net veya play nokta l b s g nokta net. Hiç mi olmadı? H G nokta L B S G nokta net yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizlere saklambaç nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Bunu ilk defa duydum. Ben de dün yaptım. Ee, hemen şuraya ne yazıyorduk? B H beş nokta in P V P nokta net yazıyorsunuz arkadaşlar. Server adı, ay server name istediğiniz yazabilirsiniz. Yani play diyelim. Ee, hemen bir tanesi göstereyim. Hmm, olmayabiliyor. Bazı adam çoğunlukla açmıyor. Şimdi belki belki açalım. Lütfen açalım. Lütfen. Açmıyor. Yani bunun için hiç uğraşmayacağım çünkü beni gerçekten çok sinir ediyor. Bakalım açılacak mı bu? Bu da açılmadı. Biraz Skywars deneyelim. Olmuyor yani. Daha çok zorlamak istemiyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.